Merhaba arkadaşlar. Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün Vegas Gangster oynuyoruz. Vegas Gangster. Alacağım bir mafya oyunu. Biz niye mafya oyunu oynuyoruz lan? Biz mafya mıyız? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şu anda arabamız yakınlarımızda. Aracını şu anda park ediliyor. Benim bilgisayarımda ne güzel arabaları var. Bilgisayarda tabii daha kolay. Yani daha güzel. Yani. Onda çok mod var. Bunun modları var. Bazı bilgisayarlarda bunların modları var. Arkadaşlar bazı bilgisayarlarda yok. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Arabanın üstünde. İşte benim dediğim araba bu. Satın aldım.
87 8. Okay, rockers, it's the time of day when we hit the phones and take calls from you, our loyal listeners.
Tabii kiralık aldım bunu. Kiralık alayım dedim. Satın almayayım dedim.
Let's see what sick things are happening in your mind.
Kiralık 43 bin lira.
Hey, you're on the night. What's happening?
Ay kiralığı değil, satılığı.
Chills.
Kiralık bunda 9 bin liraymış. Yine uygun ya fiyatlar.
That's one viewpoint, but I think it's more complicated than that.
Değil mi arkadaşlar?
I guess at its core, it's all about trends.
Yoksa gideceksin Allah.
Thrash metal used to be a force to be reckoned with on the airwaves until a combination of over
Neyse arkadaşlar şöyle kısalım beni. Şunu kapatalım. Şöyle sesi de açalım. Ne oluyor lan? Tabii yeni kıyafetler de geldim. Allah. Oha. Allah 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 Allah. Hepinize çarpacağım, öldüreceğim. Vegas Gangster oynuyoruz zaten. Allah polis varmış. Özür dilerim polis abi. <laughs> Boş ver lan. Şöyle de. Hayır. İşte düşmedim. Oo. Allah. Direkt atladım lan. Uçağa bineceğim. Uçağa inşallah. Polislerden kurtulalım arkadaşlar. Ondan sonra helikopterle gezeceğiz. Polisten kurtulmak sayılmaz pek. Hala bizi kovalıyorlar. Ama bizi kovalayamazlar. Uçuyoruz abicim, uçuyoruz. Nasıl kovalayacaksın? Bir tane su mu dökeceksiniz kafamıza? Oha. Uzaylı şirket yeri gelmiş. Oraya çarpmayalım. 6 bin liraya ödedik, 36 bin liramız kaldı. Hala müthiş. Müthiş. Adam efsane. Efso. Oha. Silah sıkacaktım. Polis varmış yine, öyle yapmayalım. Efsane. Efso. Efso.
Şöyle inelim. Bu kalktığını bak arkadaşlar, bunun bir şeyi var. İlk kalktığında ön lastiği biraz havaya kalkıyor. Bunun böyle öyle bir sıkıntısı var. Onun için yani küfür etmeyin. Yani yorumlara küfür yazmayın. <laughs> Abi ne kadar saçma bir küfür. <laughs> Ay ne kadar saçma bir lastik öyle. Gerçek hayatta öyle olmaz. Bu genel gençler insanlar küfür ederler falan. Çünkü bazı kişiler Allah Allah abicim. Polise çarpmak istemiyoruz biz. Adam efsane. Allah Allah Allah. Şadiyan illallah. Bu ne oldu? Burada saklanacak mıyız? Beyazını seçmişler ama siyah. Beyazını Oha, burada görevliler bile var. Hepiniz bugün burada görevliler. Oğlum bir helikopter vermediniz lan. Helikopter arıyoruz yarım saattir. Helikopter. Abicim helikopter dedik ama neyse. Şöyle inelim uçağımıza. İnşallah düşmeyiz. Yani uçaktan atlamayacağız da. İnşallah yani çakılmayız, uçağa çakmayız.
Are you sick of the sideways glances you get from friends and family because you're such a downer all the time?
Bak ben ginince ben de helikopterle koyarlar.
Dr. Happy Buy is right for you.
Ne arkadaşlar?
Some type of walking around like normal people. Some patients may experience an involuntary sex change while on
Şu anda şöyle gidiyoruz.
10 seconds.
Bilgisayarda da hemen öyle olabiliyor. Burada telefonlarda ya da tabletlerde olmuyor.
Changed my life forever.
Ekstra burada bazenler oluyor. Bazı bilgisayarlarda, ekstra bilgisayarlarda bazen oluyor.
Ronnie Q is back again on KY 104.2 with my weekly rundown of the hippest things to do in Vegas.
Benimkinde oldu ama Baran'ınki de ekstra burada olmadı onda.
Ronnie's rules. Ronnie's rule number 1, wine coolers.
Ama masaüstünde değil dizüstü.
Sure, no one drinks them, but that's what makes them cool.
Masaüstünde de bazen oluyor ama neyse ki yani bazenleri virüs de kapıyor yani işlem yapılması.
Ronnie's rule number 2, drive west on Highway 9 until you see the flashing lights of New Orleans. Then hop 5 bucks. You're escorting down a beaten road. Then get ready to watch the best animal sacrifice of your life.
Çünkü bir kere virüs kaptırdı, yaptırdık.
That being said, I have to point out that animal sacrifices are so
Yaptırdıktan sonra bir daha yapmayın. Biz yaptırdık ama bizimki dayandı. Belki sizinki dayanmaz.
great. If you need to listen to my rules to know what to do with yourself, then dude, you kind of suck.
Şaka şaka virüs kapmayın. Ama bazı bilgisayarlarda
Find your own path. God. Listen in next week for the next set of
abicim hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün uçağı buraya indirdik. <laughs> Allah Allah. Ne kadar saçma bir şey. Saçma mı? Saçma mı sıkacaksınız bize? <laughs> Allah Allah. Hemen kaçabiliriz. Oha, araba. Araba var. Burada araba yok mu lan? Ben burada Ferrari gösterecektim kankiler. Mal Ferrari ver. Ferrari.
Bu arabayı mı vereceksiniz? Tamam yani. Bu arabalarda da gerçekte pahalı arkadaşlar yani. Mercedes'te BMW parası arkadaşlar. Bugatti bulmalıyız diyecektim. Bugatti değil lan. Bu hangi araba markası? BMW mi? BMW'ye de benzemiyor. Ferrari mi? Yavaş yavaş. Bir silah sıkarım görürsünüz lan. Allah Allah, hayır hayır hayır. Özür dilerim polis abiler. Polis abiler çekilin polis abiler. Abicim ezeceğim sizi vallahi ezeceğim lan. Bunu yapmak istemiyordum ama yaptım. <laughs> Hemen gidelim lan. Çekilin polisler. Spor araba olduğu için hızlı geçebiliriz arkadaşlar. Tabii önümüze hemen şırlak gelip polis çıkmazsa. Uçakta uçtuğunuzda kurtulabiliyorsunuz. Ama zamanlarda size var. Şu polisin bir sıkıntısı var. Sen oraya niye gittin? Oha bir de zıplar var. Özür dileriz polis abiler. Ya abicim özür dileriz dedik, anlamıyorsunuz mu? Uçağa mı? Arkadaşlar uçağa binelim. Bekle. Sana göre. Bir dakika sana uçak. Hadi Allah Allah. Bas bas bas. Bas arkadaşlar bas. Bilgisayar değil tabii ki de telefon. Mobizen indirdiği için. Oha helikopter. Şansımız helikopter geldi. Kimse yok. Ben bayağı polis. Yani değil mi? Haydi kimse yok. Hadi vay vay. Gidiyoruz şimdi oraya. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Have you ever had a nice dinner at home interrupted by visuals of starving children writhing in filthy ditches?
Arkadaşlar ama bunda bence helikopter düşer.
Was your afternoon on the yacht ruined by a report on horrifying radiation from you couldn't find your mouth?
Oha, helikopterde akşam diye ışık yandı. Bak gündüz gündüz şey mi yakılır?
LWG understands. Hi, I'm Janet Withers. We at the LWG
Aslında gerçekte de gündüz. Niye lan? Ben akşamları açtığımda akşam oluyor. Hey!
understand the crippling pain and discomfort
O zaman dünya yere geçecek.
invasive commercials and news reports can Cause. We're dedicated to fighting
Keşke bunda da telefon diye bir şey olsa.
If you
O zaman ne müthiş olur.
Guilt, please
Ondan sonra arkadaşlar Roblox videosu çekeceğiz.
face the inconvenient reality of existence alone. The LWP
Şuradan ya da şuradan çıkıyor galiba, bilmiyorum.
But it shouldn't have to.
Ama.
All right, you Vegas cockholes.
Hayır
I've got a special guest today. Living legend Spike Pecker,
Hepinizi bugün araba arkadaşlar ölme videosu çekiyoruz.
Was everywhere in the summer of 88.
Ben şunu alsam. Ha, atladım ama ölmedim. Ama uçak öldük bence. Bununla gezelim ya. Böyle arabalar bakalım. Güzel arabalar göstermek istiyorum. Güzel araba olamazsa bakarız. Yani çalarız. Ya da ne bileyim. Şu arabalardan almayayım. Çalmayacağız. Ama böyle öyle park etmiş adam. Basın lan gaza, bas bas. Abim bana vurmayın, basın dedim sana gaza. Oha, polislere vuruyor. Polis abi, Allah sizi gittiniz polis abi. Öldünüz yani. Tamam tamam, beni sakın götürmeyin. İn oraya. Bay bay. Gemiyi sürebilir miyiz? Süremeyiz. <laughs> Sürebilir miyiz? Süremeyiz. Allah. Kaplumbağa gibi çıkma lan. Bas gaza bas. Allah, suya düşeceğiz. Basamaz çünkü. Deniz motoru. Şurada. Şuradaki değil. Buradaki. Ama bak orada bir tane var. Oğlum herkes gidince mi siz buraya koyuyorsunuz? Arkadaşlar buraya bir daha gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın. O zaman bu arabaların hepsini burada deneyeceğiz. Yani Ferrari abicim, Ferrari. Çekil lan yoldan. Oğlum hayvan gibi gidiyor lan.
My girlfriend listens to his CDs to get in the mood.
Şimşek McQueen mi aldınız lan? Ha, Şimşek McQueen gibi hızlı lan. Ben bununla yarışlara katılıyorum.
Like it's sending an electric shockwave down your spine until
Ben bununla yarışlara kaçmamıza gerek yok. Oğlum bu Şimşek McQueen lan bildiğin.
Ultimate satisfaction.
Ben bildiğin Şimşek McQueen mi aldım?
Order your tickets now at ripamoff.com.
Arkadaşlar buna da artık Şimşek McQueen.
You're experiencing KWA 104.2 with Ronnie Q.
Böyle bir araba.
Prepare yourselves for Laserhawk's Rad Jam Overdrive.
Tabii Şimşek McQueen'i sevmiyorum ama neyse. Bastım şimşek beni öldür. <laughs> Allah Allah. Oha. Havalimanına geldik. Tabii arabamız biraz kırılsa. Oha burası boş. Burada bir test yapabiliriz arkadaşlar. Uçağı bile geçer lan. Tabii o kadar da değil yani. Uçağa geçmesi şaka yaptım. Uçağa geçmesi için 1000 tane turbo takmam. Hayır, iki tane turbo. Hadi hadi hadi. Bas gaza be. Bas gaza yavrum, bas gaza. Bas gaza. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Niye? Çünkü 14 dakikayı geçmişiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.